Muğla, Dalaman, Akkaya'dan herkese merhaba. Ben Remzi Ünaldı. Bugün ben sizlere bölgenin bir malikanesini tanıtmaya geldim. bin iki yüz metre arsa içine inşa olmuş, iki yüz on metre net kullanımlı, elli iki metrekare bu havuz normal bir havuz değil, tuz havuzlu. Aynı zamanda üzeri şelale taşmalı, sırasıyla tanıtacağım, göstereceğim. Bu şekilde iki yüz on metre net kullanımlı. Üst katımızda üç artı iki, alt katta iki artı bir, saunası, spor odası, çalışma odası. Şahane burası. Her şeyinden önemlisi bu bölgeyi ilk önce ben size tanıtmak isterim. Bu bölge öyle bir bölge ki doğasıyla, havasıyla, her şeyinden mükemmel. Uluslararası havaalanı zaten bu yerden yakın. En güzel plajlar, Göcek, Fethiye, böyle bir doğa. bin iki yüz metre arsa, tam müstakil, yerden ısıtmalı, bütün odalarında kliması, bütün cihazları hazır, kamera sistemleri de aktif durumda. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Gelip valizinizi alıp gelip bu yerde yaşayacaksınız. Böyle bir villanın fiyatı yirmi altı milyon beş yüz. Girişimizde aynı zamanda iki otoparkımız. Evet, iki otoparkımız. Birisi kapalı, birisi açık. Alt katlar, alt taraflarda işte bunu izleyin. Bu videoyu izleyin. Gerçek bir malikane izleyeceksiniz. Hep beraber bu villayı başından sonuna şöyle bir tanıyalım. Böyle bir villa yirmi altı milyon beş yüze acil satılık olduğu için bu fiyata. Acil satılık bu fiyata bu villa. bin iki yüz metre arsa, iki yüz on metre net kullanım alanı. Bu havuzumuz özel yapılmış, özel yapılmış. Buradan şelale gibi böyle bir sular akıyor. Yani taşmalı, tuz havuzlu. Yani bu içini klor falan değil. Özel her şeysi. Yani bunu bilen biliyor. Ben şimdi bilmeyen için ne kadar ne anlatsam dahi boş. Bu yerden de girişimiz var. Şöyle ben etrafı bir aşağıları da göstereyim. Çok büyük bir villa. bin iki yüz metre. bin iki yüz metre. Depolar, sauna girişleri hem içten hem dıştan. Bakın nereden nereye. Çok farklı bir villa. Kesinlikle gelmenizi, görmenizi isterim. Bu yeri tanımanızı isterim. Böyle bir yeri şu anda ben yeniden şöyle bir inşaatını, bir tasarımını yaptırmaya kalksanız kesinlikle bu fiyatı mal edemezsiniz. Arsayı bırakın bir tarafa. Bu yerler tamamıyla bize ait.
Alt taraftan bir yol geçiyor. Üst tarafta bizim yerimiz. Buralar bize ait. Buralar bize ait tamamıyla. İçinde böyle büyük dev gibi bir çam ağacı. Bunun değeri biçilmez. Bunun değeri biçilmez. Ayvasından, narından, limonundan, mandalinasından, portakalından, zeytininden her bir şey mevcut. Evet. Böyle bir malikane değil de bu villa ne? Villa diyoruz. Aslında burası küçük bir malikane. Bahçe ışıklandırmaları. Tek tek aşağı inmeye gerek yok. bin iki yüz metre arsa. Güvenlik kamera sistemleri her yerde hazır takılı, aktif durumda. Bu yere girdiğin sadece yapacağınız tek şey şu. Valizini al gel, yaşamaya bak. Valizini al gel, yaşamaya bak. Buralar depo. Her odasında yeni klimalar. Bütün her yer traveten. Duvarlar taş duvar. Bakın taş. Böyle bir şey yok. Evet, böyle bir şey yok. yirmi altı milyon beş yüz. Yerden ısıtmanın cihazları, klimalar. Burası otoparkımız, iki araçlık otoparkımız. Gördük zaten, tekrar tekrar görmeye gerek yok. Bu yerden de var giriş ama öbür taraftan da var giriş. Bir malikane tanıyoruz. Uzun bir video olacak. Villamızı artık tanıyalım. üç artı iki. Üst kat, alt katta saunası, spor salonu, çalışması odası olan yer iki artı bir. Mükemmel bir şato gibi villa. İçinde görmüş olduğunuz gibi şöminesi, şöminesi, her şey hazır. Eksiksiz eşyalı. Bu ebeveyn banyolu yatak odamız. Banyomuz vereceğimiz, klimalarımız. Tamamıyla işçilik yapılırken özel tasarım, özel mimari, özel ustalar getirilmiş, yapılmış. Bütün duvarlar, altyapı e, yenilendikten sonra su tesisatı, yanmaz kablolu bütün elektrik tesisatı yenilenmiş. Her şey çok farklı ve çok güzel ve özel. Her şey çok farklı, çok özel ve güzel.
yirmi altı milyon beş yüz normal saçma sapan yerdeki villaları para istiyorlar. Böyle bir villa bu fiyata gerçekten de kelepir fiyata. Biraz önce dış, buradan da giriş var demiştim. Burası kurutma, çamaşır makinesi, süpürgemiz. Ya bunun şu anda elektronik malzemesini almaya kalksanız artık fiyatları tahmini biliyorsunuz zaten. Ben şöyle böyle dememe gerek yok yani. Biliyorsunuz. Bu da bizim yatak odamız. Ne olmuş oluyor? İkinci yatak odamız. Kliması mevcut. Yerden ısıtması zaten aktif. Aktif. Yapılacak tek şey dediğim gibi. Yapılacak tek şey var. Eşyanı al gel, yaşamaya bak. Bir oda büyüklüğünde banyo. Şimdi bir alt kata inelim. Saunamızı, çalışma odamızı, spor salonumuzu, orada spor odamızı da bir görmüş olalım. Şimdi çıkalım bir orayı tanıyalım. Toplantı odası, böyle toplantı odası, çalışma odası, çok özel, farklı bir çalışma. Bu bölge zaten çok önemli. En iyi plajlara, denizlere, uluslararası havaalanına yakın olması zaten apayrı bir detay. Apayrı bir detay. Yerden ısıtmalı, harika bir villa tanıyoruz. Bu yerde yine böyle bir çalışma odası, efendim söyleyeyim spor odası, bütün spor malzemeleri de var burada. Klimaları da var. Burada da var klima. Bu banyomuz, vereceğimiz bu deniz kıyafetleri falan tabii ki teknesi olanlar için bambaşka bir şey. Malikane gibi bir villa. Yatak odası, yine klimalar. Bugünkü içindeki malzemeyi almaya kalksan bir dünya para. Duşumuz, lavabomuz vereceğimiz. Evet, saunamız.
Saunamız hazır. Saunamızda. Saunamızı dıştan da girişimiz var. Ayrı. Bu yerden de girişimiz var. Yani iki taraflı da girilebiliyor saunamıza. Sauna daha kullanılmamış. Ee, çok özel, çok güzel bir işçilik tasarım yapılmış. Ama dediğim gibi bazı özel sebeplerden dolayı şu anda satılmak zorunda. Ve bu fiyata alınabilecek bu bölgenin en mantıklı, akıllı bir yatırımını yapmak istiyorum ve aynı zamanda aldığım yerde doyasıya yaşamak istiyorum diyorsanız işte bir fırsat. Bugün yirmi altı milyon beş yüze, gerçekten de şunu belirtmek isterim, yirmi altı milyon beş yüze normal bir villa alınmıyor artık. Ben size bugün bölgenin en güzel havadar yerinde doğayla baş başa yaşayabileceğiniz muhteşem, şahane villa, villa değil, küçük bir malikane tanıttım. Kendinize iyi bakın, iyi günlerde kalın, sağlıcakla kalın, Ünaldı Emlak'ta kalın.